Yeni Ö T V düzenlemesi yayınlandı. Bazı araçların fiyatları artarken bazılarının da düştü. Gelin detaylara birlikte bakalım. Yeni düzenlemede en çok elektrikli otomobiller etkilendi. Togg T on X V birin fiyatı bir milyon beş yüz beş bin T L'den bir milyon yedi yüz on bin T L'ye yükseldi. V iki modelinin fiyatı ise bir milyon sekiz yüz seksen bin T L'den iki milyon yüz otuz altı bin T L'ye yükseldi. Tesla Model Y'nin fiyatı ise bir milyon sekiz yüz altmış altı bin T L'den iki milyon yüz on üç bin T L'ye yükseldi. Tabii bu düzenlemeyle birlikte sadece fiyat artışı yaşanmadı. Bazı modellerde fiyat indirimine de gidildi. Tesla Model Y'nin Long Range modelinde Ö T V yüzde kırktan yüzde yirmi beşe indirildi. Dolayısıyla fiyatı iki milyon altı yüz altmış iki bin T L'den iki milyon üç yüz altmış dokuz bin T L'ye geriledi. bir nokta altı litrenin altındaki bazı benzinli araçlarda da yine Ö T V indirimine gidildi. Fiat Egea, Hyundai i yirmi, Opel Corsa gibi modellerin fiyatlarında da yüzde beş ile yüzde on arasında indirim bekliyoruz. Bu Ö T V düzenlemesinden sonra sence araba almak kolaylaşır mı yoksa daha da zor bir hale mi gelir? Yorumlara yazmayı unutma. Bu tarz haberlerden ilk sen haberdar olmak istiyorsan beni takip et.